Koenzim Q10 ubikinon. Sağlıklı uzun ömür için her şey. Uzun ve sağlıklı bir yaşam olasılığından bahsettiğimizde ne demek istiyoruz? Sağlıklı bir yaşamı uzatmak için basit kararlar alın. Bu çözümleri izleyin. Neyi bilmen gerekiyor? Vücudun ihtiyaçları hakkında temel bilgiler. Bu bilgi birçok önemli noktanın anlaşılmasına yardımcı olur. Modern insanın zayıf yönleri nerede? Önleme nasıl elde edilir? Hangi alanlarda önlem almamız gerekiyor? Modern insanın en zayıf noktalarından biri biliniyor. Bu kalp ve kan damarlarıdır. Kafa damarlarındaki problemler nedeniyle felç meydana gelebilir. Kalbi besleyen damarlardaki problemler nedeniyle kalp krizi meydana gelebilir. Ateroskleroz ve diyabet, vasküler problemlerin iki ana nedenidir. Kardiyovasküler sistem, modern insanın en zayıf noktalarından biridir. O korunabilir. Onun korunması gerekiyor. Hem kalp hem de kan damarları enerjiye ihtiyaç duyar. Yoğun çalışan hücrelerde enerji ihtiyacı her zaman daha fazladır. Hangi hücreler en yoğun şekilde çalışır? Hangi organlarda? Sporcularda, koşucular, yüzücüler, bunların kasların yanı sıra kalp ve kan damarları ve solunum sistemi olması mantıklıdır. Fiziksel aktivite seviyesinden bağımsız olarak tüm insanlar, hematopoietik sistem, bağışıklık, beyin, kalp, kan damarları, kaslar, karaciğer, pankreas, endokrin sistem organları, adrenal bezler ve yumurtalıklar. Şaşırtıcı bir şekilde, tüm bu organlar, yüksek konsantrasyonda ilginç bir maddenin varlığıyla birleşir. Bu koenzim Q10, diğer adıyla koenzim Q10, diğer adıyla ubikinon. Vücudumuzun kendisi bu maddeyi sentezler. Yeterli beslenmeye sahip genç ve sağlıklı insanlarda bu doğrudur. Yetersiz beslenmeye sahip 30 yaşın üzerindeki kişilerde sentez keskin bir şekilde azalır. Besin eksikliği, metabolik aktivitede azalma, ilaç kullanımı ve yaşlanma. Bunlar koenzim Q10 eksikliğinin nedenleridir. Koenzim Q10 yetersiz kaldığında insan vücudunda enerji eksikliği ile ilişkili süreçler başlar. Yeterli enerji yok ve kendi kendini iyileştirme süreçleri düzgün şekilde gerçekleşmiyor. Diş etleri ve dişler sinyal gönderir. Bunlar genç ve sağlıklı kişilerde oluşmayan periodontal hastalık ve diğer problemlerdir. Kan basıncı normalden yüksek olabilir. Kan damarlarının esnekliği azalır. Yaşa bağlı değişiklikler birikir. Bağışıklık aktivitesini azaltmak son derece tehlikelidir. Yaşla birlikte kanser riski artar. Bu, koenzim Q10 eksikliğinin tezahürlerinden biridir. Genel durum, güç yok, enerji yok, canlılık yok.